Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre rahim ağzı kanserleri kadınlarda görülen en sık dördüncü kanser tipidir ve rahim ağzı kanserlerinin neredeyse tamamı insan papilloma virüsleri kaynaklı olarak görülür. İnsan papilloma virüsleri bunun dışında vajina, vulva, penis gibi genital bölgenin diğer kanserleri ve siğillerinden de sorumludur. İnsan papilloma virüsü en sık olarak cinsel temasla bulaşır ve cinsel aktif bireylerin birçoğu insan papilloma virüsüyle karşılaşırlar. Bu karşılaşmaların %90'ından fazlasında virüs enfeksiyonu kendiliğinden iyileşirken geri kalan kısmında siğiller ve kanser öncüsü lezyonlar meydana gelir. Bugüne kadar ülkemizde 2 farklı insan papilloma virüsüne ve 4 farklı insan papilloma virüsüne karşı kullanılabilen ikili ve dörtlü iki farklı aşı uygulanmaktaydı. Ancak bu yıl Ocak ayı itibariyle 9 farklı yüksek riskli insan papilloma virüsüne karşı koruyucu bir aşı ülkemizde ulaşılabilir durumda. 9-15 yaş arası çocuklarda 6 ay arayla 2 doz aşı yapılması yeterli koruyuculuğu sağlamaktadır. 15 yaşını doldurmuş çocuklarda ve genç erişkinlerde ise 3 dozluk bir aşı şeması uygulanması yeterli bağışıklığı sağlar. Aşının cinsel aktif yaşam başlamadan önce uygulanması önerilse de cinsel aktif yaşamın başlamış olması, daha önce HPV virüsüyle enfekte olmuş olmak ya da genital siğil gelişmiş olması aşının uygulanması için engel değildir. HPV aşılarının koruyuculuğuna yönelik yapılmış olan çalışmalarda aşının en az 10 yıl süreyle koruyucu olduğu gösterilmiştir. Yan etki çalışmalarındaysa diğer aşıların neden olduğu yan etkiler dışında önemli herhangi bir yan etkisi olmadığı görülmüştür. HPV aşıları birçok ülkede ulusal aşı takvimi kapsamında 11 ve 12 yaşındaki tüm çocuklara uygulanmaktadır. Ülkemizde ulusal aşı takviminde yer almayan HPV aşısını çocuğunuza yaptırmak isterseniz çocuk doktorunuzla iletişime geçebilirsiniz.